Herkese hello arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? PKX'deki evleri geziyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben fasulye bir tane evlerimi gezdiğim bir video vardı. 3 evim vardı. Fasulye evimin için daha düzenlemedim bu arada. Neyse artık başlayalım. Şimdi şöyle bir bakalım biraz. Şurada bir Marinette'in evini görüyorum. Oraya gidelim. Tamam, şimdi giriyoruz. Evin dışı bu şekilde. 97 beğenisi var. Cidden ev güzelse beğenimi atarım arkadaşlar. Gidiyorum. Girişine bakalım. Güzel. Fotoğraflarını arkadaşlar, fotoğraflarını koymuş. Girişi parti alanı yapmış. Güzel olmuş. Şuradan bir çıkalım. Burası da böyle mutfak yapmış. Mobilyaları boyasaymış keşke. <clears throat> Neyse. Burada da yine böyle bir şeyler koymuş. Buralar da güzel olmuş aslında. Biraz daha doldurabilirmiş ama. İyi, bir dakika. Buranın karşısı var mı? Marinette'in evini ben bilmiyorum. Bakın yokmuş mesela. Neyse. Çıkalım buradan da. Ay, ne yaptım? Yanlışlıkla bir yere geldim ve çok iyi. Dolaplar koymuş buraya. Oturma yerleri koymuş. 2 kişilik. Ve arkadaşlar ben bu odaya bayıldım bu arada. Çok iyi olmuş. Arkadaşıyla yaşıyor muhtemelen bu odadaki. He, buraya geldim. Şuraya mı geldim ben az önce? Evet. Buradan da şöyle bir üst katımız var. Şu üstten de göstereyim. Bu ev bayağı iyi olmuş bu arada. Şu üst kata çıkalım zıplayarak. Aa, teras çok tatlı. Arkadaşlar cidden yönetimi bayağı iyiymiş. Şöyle atlayalım aşağı. <laughs> Bu eve harbiden bir beğeni atılır arkadaşlar. Şöyle bir beğenimizi koyduk. Evin 99 beğenisi var. Neyse. Neyse. Hadi devam edelim. Değişik evler arıyorum ama hep genel olarak aynı evler. Aa, Marinette'in ev sahibi oyundan çıkmış, tam zamanda gezmişiz. Burada bir fasulye ev gördüm. Bunu da gezelim. Bu arada arkadaşlar kendi ID'nizi ve oyundaki adınızı yorumlara yazarsanız bir tane video serisi oluştururum ve sizin de evlerinizi gezerim. Devam edelim. Yani biraz saçma olmuş aslında. Biraz değil, biraz saçma olmuş burası.
Burada konuşamadım. Burası saçma olmuş. Burası zaten. Ben bu evi beğenmedim şu an. Evet, üst kat güzel. Daha iyi olabilir miydi? Daha dolu olabilir miydi? Evet. Ama kötü değil. Duvarları falan da boyasaymış. Buraya tablolar bir şeyler koyabilirmiş. Yani çok beğenemedim evi. Neyse ben çıkayım bu evden. İşte şöyle bir kaktüs bir ev gördüm. Bu evi gezelim bakalım. Umarım güzel dolduran birisidir artık yani. Şimdi evin girişini fark ettiyseniz şu evin girişi böyle parti. Bu ne? Kılıç. Güzel olmuş, parti yapmış burayı. Bu kakış evle aynı kakış evle. Neyse, güzel. Karşı odayı da önce gezeyim, sonra üst kata çıkalım. Üst katı kapatmış mı artık? Güzel. Keşke duvar kağıtlarını değiştirseymiş bu arada ama kötü değil bu arada. Burayı yine parti gibi kullanmış. Yani burası saçma olmuş şimdi, ne yalan söyleyeyim. Neyse orayı görmeyelim. Kusurları da var evin. Girer girmez yatağın olması bir değişime geldi. Değişime geldi yalnız. Değişik oldu. Benim Türkçem yok arkadaşlar. Neyse bu evden de çıkayım ben. Arkadaşlar evin girişini görünce çok ümitlenmiştim ama no no no. Şurada bir ev görüyorum. Bu evi çok merak ettim. Arkadaşlar kayıtta değildim. Tam eve girdim. Oyun sahibi oyundan çıktı. Bu cidden çok yaşanan bir durum. Ne yazık ki. Hangi eve girsem? Nasıl bir eve girsem? Bu eve gireyim hadi, önümde zaten. 13 beğenisi var ve 13 seviye bir kızın eviymiş bu. Belki de kız değil. Bu ev çok saçma geliyor arkadaşlar bana. Neyse direkt atlayalım şöyle. Banyo var. Yani banyonun orada olduğu tuvalet mesela niye karşıda o zaman? Diyor insan. Bence arkadaşlar bu ev ev olarak kullanılmamalı. Yani bir yer yaparsın ya da ev olarak ya da mesela böyle yurt odası falan arkadaşlarına yapmak istiyorsan onun gibi bir şeyler yapabilirsin. Yani üst katta da zaten şuralarda bir şey yok. Çıkıyorum. Artık kimse PKX'de güzel ev yapamıyor sanırım. Ya da evlere önem vermiyorlar. Neyse şu eve gideyim. Biraz da böyle görünüşleri şey olan evlere gideyim. Güzel illa lüks ev olmasın. Bakın mesela ben bu ev herkeste var diye girmem ama güzel yapmış şimdi. Hani ne yalan söyleyeyim değil mi?
Hani güzel de yani bu ancak. Buna güzel diyorum mecbur artık. Malumunuz evleri gördük. Bu da kötü ya. Bu kapı sandım bunu bir an. Dedim ki bug bulmuş. Arkadaşlar kimse ev yapmamış ya. Cidden video 7 dakika oldu. Adam akıllı bir ev göremedik yani. Bir tek o Marinette güzeldi. Onu da zaten like'ımızı attık. Oyundaki ID'nizi ve oyundaki adınızı söyleyin. Adınızı ve ID'nizi yorumlara yazın. Ben oradan şey yapacağım. Sizin evlerinize gezeceğim. <laughs> Çok güzel olacak. Böyle bir şey yapmış. Çok saçma, öncelikle onu söyleyeyim. Ben buraya oturamayacağım herhalde. Heh. Buralar da çok saçma olmuş. Bu ev çok odalı bir ev. Yani gezmeyeceğim bile bu arada da. Uf, hiç güzel değil arkadaşlar. Hiç kimse mi güzel ev yapamaz? Burada notalar var. Ne alaka? Şu tuvaletin bembeyaz olması konusunda. Bir de fark ettiyseniz arkadaşlar kimse duvar kağıtlarını yapmıyor. Ne, yani yapın. Ne yapın. Arkadaşlar ben son bir ev daha gezeceğim. <gasps> Unicorn ev. Unicorn ev. Hemen gitmem lazım. Yani unicorn evi görünce çirkinleştim biraz. 18 seviye kaç beğenisi var? Evin 92 beğenisi var. Şimdi girişi güzel değil. Benim kararlılık şaka mı? Şaka değil. Güzel. Bu Hello Kitty yatağını hep merak etmişimdir. Güzel sayılır. Neyse. Aa, Hello Kitty'nin makyaj masası çok iyiymiş. Aa, telefon falan var. Bu çok iyiymiş bu eşyalar. Neyse buradan çıkalım. Şaka mı? Şaka değil. Gerçek. Neyse şımarmayalım arkadaşlar. Ay çok tatlı. Mesela bu böyle güzel eşyalarınız var ya arkadaşlar. Böyle güzel eşyaları olanlar hiç güzel ev yapamıyorlar. Ama güzel eşyaları olmayanlar güzel ev yapıyorlar. Yani neden? Kaplumbağa neden? Bakalım bakalım buralarda. Hani arkadaşlar eşyalar gayet güzel bu arada. Mesela beyaz bir masa bunun altına koyarsan çok güzel olur. Ama hani hiç kullanamamış. Bu oda güzel olmuş ama alakasız olmuş da bir yandan. Neyse bu evden de çıkalım arkadaşlar. Yani yeter ya, kimse hiç güzel ev yapamıyor. Ben efsane yapıyorum demiyorum. Ama güzel yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Ay, bir dakika.
Neyse arkadaşlar, güzel yapan ev bulamadık. Şöyle evin önüne de geldim. Evet arkadaşlar, ID'nizi aşağı yazmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. İsminizi ve ID'nizi. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz.